Amin. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve evladihi ve ashabihi ve ehli beytihi ve aleyhim ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim. Bi bereketi tilavetil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim. Veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin doğum ayında, onun Rabiülevvel ayında ve onun ilk pazar sabahında böyle bir meclis ve cemiyetin kurulmasıyla birlikte bunun nihayetinde ellerimizi ilahi rahmetine açarak senden istiyoruz ki bizleri bağışla ya Rabbi. Okunan hatm-ı şerifleri kabul eyle. Tilavet olunan ya Rabbi tevhidleri ve tesbihatı ve Kur'an-ı Kerim'i kabul eyle. Eda ettiğimiz sabah namazını, akabine yapılan tesbihatı, yapılan dersleri ve sohbet ve nasihatları, ardından tilavet olunan Kur'an-ı Kerim'i, beraberce okunan fatihalarımızı, tesbihatlarımızı yüce katına arz ediyoruz, kabul eyle. Kusurlarımızı bağışla, noksanlarımızı tamam eyle, ölenlerimize rahmet eyle, kalanlarımıza selametler ve afiyetler nasip eyle. Ya Rabbi hasıl olan ecir ve sevabı evvela iki cihan serverimiz, gönüllerimizin sultanı, alemlere rahmet olarak gönderdiği, şefaatini ümit ettiğimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek aziz, latif, münevver ruhu saadetlerine şu sabahta hediye ediyoruz, ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bir cümle peygamberlerin, sahabe-i kiramın, ashab-ı kiramın, tabi'in, tebe-i tabi'in, ehimme-i müçtehidin, müfessirin, muhaddisin, müelliflerimizin, hanedan ehli beyt, ensar ve muhacirin, alimlerimiz, şehitlerimiz, gazilerimiz, ecdadımız, bir cümle devlet Osman Aliye meşayih kiramlarımız, silsile büyüklerimiz, askerimiz, polisimiz ve güvenlik kuvvetlerimizin de ervahına ayrı ayrı hediye ediyoruz. İkram eyle ya Rabbi.
Beldemizde metfun bulunan Yuşa Aleyhisselam'ın, beldemizin mihmandarı, mihmandarı Resulillah, Alemdarı Habibullah, Halid ibn Zeyd Eba Eyyub el-Ensari Hazretlerinin, bir cümle sahabe-i kiram arkadaşlarının ve ehli beytinin de ervahına hediye ediyoruz, ikram eyle. Şu beldeyi fethederek bizlere emanet bırakmış bulunan Sultan Fatih Hazretlerinin, hocalarının, fetih şehitlerinin ve bir cümle şühedanın da ervahına hediye ediyoruz, ikram eyle. Civarı devletlerinde, manevi huzurlarında bulunduğumuz Yusuf-u Sümbülü Sinan Hazretlerinin, civarında meftun bulunan ehli beytinin ve bir cümle ehli imanın ve ehli beytten zevat-ı kiramın dervahına hediye ediyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Şu kıymetli sabahta sıcak yataklarından kalkarak uykunun en tatlı anında senin rızanı kazanmak üzere yollara dökülerek, senin mabedini doldurarak, şurada el açıp amin diye bu hazirun cemaatinde bir cümle ölmüşlerin ervahına hediye ediyoruz, ikram eyle. Hasaten Anadolu'yu mayalayanlar, bu davanın öncülüğünü yapanlar, ihyanın öncülüğü olan bir cümle büyüklerimizin, evliyanın, dostlarının, veli kullarının da ervahına hediye ediyoruz, ikram eyle. Hususiyetle bu sabah burada yad ettiğimiz Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri'nin, Horasan evliyanın, dünyanın neresinde olursa olsun yoluna hizmet etmiş, manevi terbiye üzerinde nesiller yetiştirmiş olan senin dostlarının da ervahına hediye ediyoruz, ikram eyle. Şu programlar, şu cemiyetler nihayetiyle bize de ihyanın öncüleri olacak nesilleri yetiştirmeyi, Hacı Bektaş-ı Velileri, Yunus Emre'leri, Aşık Veysel'leri, Şahin Nakşibendleri, Ali Haydar Efendileri, Mehmet Zahid Kotku Hazretlerini unutmayan, onlarla barışık yaşayan, onların izini süren bir sonraki nesillere de onları unutturmayacak nesiller yetiştirmeyi şu cemiyet hatırına hepimize nasip eyle. Hepimize nasip eyle. Hepimize nasip eyle. Mahrum olmaktan muhafaza eyle. Vefatımız akabinden, unutulmaktan, terk edilmekten, ismimizin sönmesinden hepimizi muhafaza eyle. Bu dostların çalıştılar, Kur'an'a uydular, sünnete uydular, Habibinin yolunda gittiler, büyük insan oldular, nice insanlar yetiştirdiler. Onların istifadesiyle bugün bu hizmetler devam ediyor. Aynı şuurla, aynı inançla, aynı azimle, aynı kararlılıkla çalışmaya bizi muvaffak eyle ya Rabbi. Muvaffak eyle ya Rabbi. Muvaffak eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Amin diyen dillerimizi nar-ı cehiminden azat eyle.
İçimizde dertliler var, bağrı yanıklar var, sıkıntıda olanlar var, dertli olanlar var. Yapılan şu hizmetler hatırına sıkıntılarımızı selamete tebdil eyle. Kalplerimize huzur nasip eyle. Sokaklarımıza, caddelerimize edep nasip eyle. Haya nasip eyle. Utanma duygusu nasip eyle. Günahlara, haramlara gözü kapatmak, kulakları tıkatmak, sükût etmek gibi gafletten, belayı çağırmaktan hepimizi muhafaza eyle. Amin diyen dillerimizi nar-ı cehiminden azat eyle. Hastalarımızı ve hastalıklarımızı şifaya eyle. Dertlilerimize devalar ihsan eyle. Borçlularımıza ödeme kolaylıkları ihsan eyle. Ya Rabbi, dünya mazlum insanları, İslam coğrafyasındaki sıkıntıdaki kardeşlerimiz, bizlerin duasını, maddi ve manevi yardımını bekleyen yetimler, garipler, sahipsizler, Ya Rabbi namusları kirlenen anneler, bacılarımız, hepsine yardım eyle Ya Rabbi. Yardım eyle Ya Rabbi. Yardım eyle Ya Rabbi. Şu sabahki okunan Kur'an'ın hatırına, Ay Ya Rabbi andığımız veli kullarının hatırına, şu ayında doğmuş olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hatırına, Sümbül-i Sinan Hazretleri'nin, Ehli Beyt'inin hatırına, mazlumlara yardım eyle Ya Rabbi. Zalimleri zalimlere musallat eyle. Ümmeti Muhammed'e rahmet eyle. Ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Ümmeti Muhammed'i hidayet eyle. İçine düştüğü darlıklardan en yakın zamanda kurtuluşlar nasip eyle. Ya Rabbi zalim zalimle birleşmiş, biz de Müslümanlar olarak birleşmeyi, kardeşler olmayı, birbirimizi sevmeyi, hayırda öncüler olmayı hepimize nasip eyle. İçimizdeki, kalbimizdeki nifakı, sıkıntıları, ızdırapları bertaraf ederek Habibinin sünnetinde, onun çizgisinde buluşmayı, beraber olmayı, kardeşler olmayı hepimize nasip eyle. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılan, kabul olunan dualara ilhak ederek müstecap eyle. Ya Rabbi şurada anılan dostlarını ve anılacak olan dostlarını, senin yolunda giden, izini süren dostlarını şu cemiyetten haberdar eyle ve memnun eyle. Himmetlerini nasip eyle. Sen yardımını nasip eyle. Habibinin şefaatine ilhak eyle. Unutmayıp da buraya kadar iştirak eden bu hazirun cemaati andığımız dostların şefaatine de ilhak eyle. Uzaktan yakından buraya kadar gelip el açıp amin diyen bu hazirunun hepimizin hayırlı muratlarımıza nail eyle. Korktuklarımızdan emin eyle. Umduklarımıza nail eyle. Hayırlarda bizleri daim eyle. Şerlerden bizleri muhafaza eyle. Şu yola, senin hizmetlerine Madden de manen de emek edenlere kat kat ecirler nasip eyle. Ahirette dağlar misali ecirlerle, Uhud dağları kadar sevaplarla mizanda buluşmayı, cennetine ilhak olmayı, cemalinde müşerref olmayı hepimize nasip eyle. Bu sabahki ikramı yapan ağabeyin de ölenlerine rahmet eyle. İkramı alan bu kullara da afiyetler nasip eyle. Bu işin öncülüğünü yapan İbrahim hocamız ve ekibine, buraya iştirak eden bu cemaate dünya ahiret huzur ve saadetler nasip eyle. Sıkıntıları bertaraf ederek Ya Rabbi yolunda mutmain olacak hizmetler nasip eyle. Es-salatu vesselam aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselam aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselam aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve evlâdihi ve ashabihi ve ehli beytihi ve meşâyihina tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.